Efendim, iktidar çalışma dünyasında icraatlarımız ve kapattığımız dosyalar diye peş peşe sosyal medya paylaşımları yaptı. Muhalefetten cevap CHP lideri Kılıçdaroğlu'ndan geldi. Bay Kemal dedi, iktidar yapmak zorunda kaldı çıkışıyla. Birleşik Kamu İş Konfederasyonu ise 3600 ek göstergeden sözleşmeliye kadroya kadar tüm dosyaları kapattık diyen Çalışma Bakanı'na henüz hiçbirinde netleşmiş bir şey yok diyerek tepki gösterdi.
KYK dedim, EYT dedim, Bay Kemal söylüyor, saray paniğe kapılıyor.
Mutlu seneler 2022 kapanan dosyaları, emeklilikte yaşa takılanlar 3600 ek gösterge düzenlemesi.
Metal yorgunu beyin ölümü gerçekleşmiş bu hükümet, Sayın Genel Başkanımızdan sufle almadan adım atamaz hale gelmiştir.
Çalışma Bakanı Vedat Bilgin 2022'nin kapanan dosyaları diyerek icraatlar tablosu paylaştı. EYT'den sözleşmeliye, kadro sözüne kadar 5 dosyaya kapanmış gözüyle baktı. CHP bizim sayemizde dedi. Sendikalara göre ise tablo pek de göründüğü gibi değil.
3600'le uğraştık. 3600'ü bitirdik. O çok önemli bir mevzuydu. Kamu çalışanı emeklilerine rahat nefes aldıran bir çalışma oldu.
Memurlarda bir kısmı 3600'den faydalanırken bir kısmının derecesi 3600'e çıkmıyor. Derecesinin ne olacağı, kimlerin 3600 olacağı, 600 puan yükseltilerek hangi memuriyetlerin yükseleceği tam olarak netlik kazanmış değil. Biz gerçekleşmeden halletmiş kabul etmiyoruz.
Dolar bazında asgari ücret 455 doların üzerinde. Bu Cumhuriyet tarihindeki en yüksek rakam.
20 yıldır halkın çığlığına kulaklarını kapatan bu adam şimdi ne dediysem yapıyor ve yaptıracağım ona. Onu neyin beklediğini gördükçe korkuyor. Bay Kemal'in çözümlerine sarılıyor. Sarılsın, iyidir.
Asgari ücretin vergi dışı bırakılması.
Bu sorunun çözümü anlamına gelmiyor. Bizim asıl istediğimiz tüm konfederasyonların ve sendikaların ortak talebi vergi diliminin %15'e sabitlenmesi yönünde.
Vergiyle ilgili Hazine Bakanı anlatıyoruz anlatıyoruz. Ya duymuyor ya görmüyor. Laf var. Uyuyanı uyandırırsın ama uyuma numarası yapanı uyandıramazsın. Çünkü numara yapıyor.
Çalışanın gelir vergisi yeniden değerleme oranı %122 arttırıldı ama çalışanın tam nefes alacağı bir artış olmadı o da. İşçi, memur, tüm sendikaların ortak isteği ise sabit gelirliden sabit vergi alınmasıydı. %10 ya da 15'te sabitlenen vergi dilimi iktidarın gündemine bile gelmedi.
Kamuda sözleşmeli personele kadro.
Hala kadro bekleyen yüzlerce çalışan var. Taşeron meselesi de hala yerli yerinde duruyor.
Verilen sözler tutulmadan sene kapatılıyor.
Sözleşmeli personel mevzusunu çözdük.
Sözleşmelilere kadro sözünüz var. Sözleşmelilere kadroyu vermeden gidiyorsunuz.
Bakan Bilgin sözleşmelilere kadro sorununu çözdük dedi ama düzenleme mecliste görüşülmeden AK Parti'nin sunduğu grup önerisiyle meclis tatile girmişti. Düzenleme sadece meclise sunuldu. Yani henüz sözleşmeliye kadro sözü de yasalaşmadı. Milletvekillerinin yeni yıl tatili ise 3 Ocak'ta bitecek ve milyonların beklediği kanun teklifleri görüşülmeye başlanacak.